2021 yılının asgari ücretini belirlemek için önemli günler geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu 4 defa toplanacak. İlk toplantı yapıldı. Peki ikinci toplantı ne zaman yapılacak? Ortada birçok teklif, birçok beklenti var. Bu beklentileri karşılayacak bakanlık toplantılarda sadece hakem görevi göreceğini açıkladı ve ikinci toplantının tarihi netleşti arkadaşlar. Milyonlarca çalışanın gözünü çevirdiği Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı yapıldı. Toplantının ikinci ayağı 15 Aralık tarihinde TİSK yani Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun ev sahipliğinde yapılacak. İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2021'de geçerli olacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında ikinci toplantısını 15 Aralık'ta gerçekleştirecek. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, sosyal medya hesabından Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çalışma takvimini açıkladı. Yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında komisyon ikinci toplantısını Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun ev sahipliğinde 15 Aralık, üçüncü toplantısını ise Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun ev sahipliğinde 22 Aralık'ta gerçekleştirilecek. Biliyorsunuz son toplantı da Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ev sahipliğinde yapılacak ve son toplantıda 2021 yılının asgari ücreti netleşmiş olacak arkadaşlar. Tıpkı birinci toplantıda olduğu gibi TİSK'teki toplantı da çevrim içi yapılacak. Yani koronavirüs tedbirleri kapsamında taraflar video konferansla görüşecek arkadaşlar. Umuyoruz bu toplantılar işe yarar. Umuyoruz asgari ücretle çalışan kişilerin beklendiği rakamlar bu toplantıların sonucunda oluşur arkadaşlar. Ortada birçok talep var. Sendikalar, muhalefet partileri, ekonomistler asgari ücretin ne kadar olması gerektiği hakkında birçok teklif ve öneri sunuyor. Biz de kanalımızda bir anket düzenledik arkadaşlar. Anket sorumuzda asgari ücret ne kadar olmalı, ne kadar yeterli olur, sizin beklentiniz nedir diye sorduk. Şıkları da buradan hatırlatalım. 2600 TL, 2800 TL, 3000 TL, 3500 TL ve son olarak 8085 TL arkadaşlar. Biliyorsunuz bu rakamı Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu sunmuştu. Yoksulluk sınırına yakın olması gerekiyor. Hedefimizi yoksulluk sınırı yapmamız gerekiyor demişti. Acaba yeni asgari ücret rakamı bu rakamlara yetişebilecek mi arkadaşlar? Sizin beklentiniz nedir? Anketimize mutlaka cevap verin. Aşağıdaki yorum bölümünde de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.